Herkese merhabalar. Ben Tolga Özuygur. İş Bankası ile bunu da yaptığıma hoş geldiniz. Beni daha önceden yaptığım enteresan projelerden tanıyor olabilirsiniz. Bu videoda bir adet uçan saksı yapacağım. Bir adet nükleer ark reaktörü yaptım. Gerçekten de nükleer enerji üretiyor. Kötü yorumları okuyan bir adet Furby yaptım. Kısa bir süre önce yepyeni bir atölyeye taşındım ve bu atölyede kurmam gereken pek çok akıllı ev sistemi var. İş Bankası ile birlikte bu konu üzerine bir video serisi çekmeye karar verdik. Bu seri dahilinde uygulamalı bir şekilde bu sistemlerin nasıl kurulduğunu sizinle olabildiğince detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Aynı zamanda evinizdeki akıllı olmayan cihazları da nasıl bir akıllı ev altyapısına bağlayabileceğiniz gibi konulara değineceğim. O zaman eğer siz de hazırsanız hadi başlayalım. Birinci bölümde akıllı ev aydınlatma sistemlerine gireceğiz. Mesela bu bir akıllı ampul. Aslında bu cihaz öyle pek de akıllı bir şey değil. Tek olayı kablosuz internete bağlanabilmesi ve bu sayede uzaktan kontrol edilebiliyor olması. Ama buna akıllı dememizin nedeni akıllı ev ismini verdiğimiz bir ekosisteme bunu bağlayabiliyor olmamız. Peki o zaman akıllı ev ismini verdiğimiz şey nedir? IoT ismini verdiğimiz bu cihazlar aslında internete bağlanabilen cihazların birbirleriyle bağlantılı bir şekilde çalışabildiği altyapı anlamına geliyor. Mevzu aslında evin sizin yapacağınız şeyleri tahmin ederek bu konuda size yardımcı olması. Tabii ki de buna ek olarak da sesle kontrolde her zaman çok güzel özelliklerinden biri bir akıllı evin. Şimdi bugün kurmam gereken birkaç farklı cihaz var. Bunlardan bir bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi demin de bahsettiğim gibi çoğunuzun aşina olduğu bu akıllı ampullerden. Bu kendi içinde kablosuz ağa bağlanmasını sağlayan devresi olan ya da Zigbee isim verilen protokolü kullanan ampullerden birine ihtiyacımız olacak ki akıllı ev ekosistemine entegre edebilirim. Bunun dışında çok aşina olmayabilirsiniz ama bence en kullanışlı akıllı ev aydınlatması sadece aydınlatmayla da sınırlı değil, pek çok elektronik cihazı kontrol edebileceğiniz cihazlardan bir tanesi var. Bu bir akıllı röle. Bu röleleri kablosuz ağ üzerinden kontrol edebildiğiniz bir elektrik anahtarı gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında istediğiniz her türlü elektronik ya da elektrikli cihaza bağlamanız mümkün. Masa lambası olabilir, çim biçme makinesine bile bunu takabilirsiniz. Neden takmak isteyeceğiniz konusunda hiç fikrim yok ama her şeye bağlayabilirsiniz açıkçası. Bunun aslında aynı fonksiyonu gören ama formu farklı olan şu şekilde duvar anahtarları var. Bunların güzel yanı ise halihazırdaki duvar anahtarınızın yerine takıyorsunuz. İsterseniz dokunarak, isterseniz kablosuz ağ üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu cihazların hepsinin isimlerini videonun açıklamasına koyacağız. Şu anda atölyenin etrafında pek çok armatür var. Bu armatürlerin hepsine akıllı bir ampul takmayı planlıyorum. Mesela böyle bir durumda akıllı ampul kullanmak çok mantıklı çünkü bunları açıp kapamak için herhangi bir anahtara ihtiyacımız yok. Direkt olarak kablosuz ağ üzerinden kontrol edebiliyoruz. Eğer bir akıllı ampul alacaksanız ilk olarak takacağınız yere sığıp sığmayacağını kontrol edin. Satın aldığınız sitede mutlaka bunların boyut bilgileri vardır. O zaman ben şimdi bunların montajıyla başlıyorum. Daha sonra kurulumlarının nasıl yapıldığıyla devam edeceğiz. Bu tornavidayla yapamayacağız çünkü bu tornavida <laughs> büyük geldi. Şu tornavidayla yapacağız.
Yapabileceğiniz en basit akıllı sistem uygulaması büyük olasılıkla bu ampulleri takmak olacaktır. Çünkü yapacağınız tek şey gerçekten de ampulü yerine takmak ve daha sonra da konfigürasyonunu yapmak. Okay. Şimdi taktığımız zaman direkt yandığını göreceğiz. Ya zaten büyük olasılıkla ampul içinden bir kullanım kılavuzu çıkacaktır. Orada bahsettiği uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Bunlar Xiaomi'nin ampulleri olduğu için Mi Home ismi verilen uygulamayı kullanıyorlar. Şu anda mesela yakındaki cihazları tarıyor ve büyük olasılıkla birazdan bu ampulü bulacak. Tamamdır. Şu anda cihazı buldu ve eklemeyi başardı. Bu noktadan sonra bu cihaza bir isim veriyoruz. Cihaz neredeyse ona göre spesifik bir isim verir. Şu anda ampulün kurulumunu bitirdik. Şu anda değiştirdiğim şey ampul beyaz modundayken ampulün Kelvin'i. Bu aslında benim çekimlerde daha çok kullanacağım mod ama buna ek olarak istersek ampulün rengini de değiştirebiliyoruz. Bu ampullerden büyük olasılıkla böyle bir 7-8 tane falan daha takmam gerekiyor. Hemen onları takayım. Daha sonra bunları nasıl akıllı ev sisteminin kendisine bağlayacağımızı görelim. Çünkü bunları telefondan kontrol etmek asıl yapmak istediğim şey değil. Bu arada bu ampulleri kurarken router'a olabildiğince yakın olmanız gerekiyor. Eğer yakın olmazsanız böyle kurulum hatalarıyla falan karşılaşabiliyorsunuz. Öyle bir durumda size önerim şu. Bir tane masa lambası gibi bir şey alın ya da herhangi bir lamba. Ampulü buna takın ve router'ın yakınında olan bir prize bağlayarak bunu kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Kurulumdan sonra açıp kapamakla ilgili büyük olasılıkla çok büyük problem yaşamayacaksınız. Çok çok uzak olmadığınız sürece. Burası çok büyük bir alan olduğu için şu en diptekini bağlamakta zorlandım. Şu anda böyle çözeceğim. Evet, şimdi bütün duvardaki ışıkları taktık ve bunları uygulamaya bağladık. Bu sayede hepsinin rengini, parlaklığını, açılıp kapanmasını falan filan kontrol edebiliyorum şu anda. Bunların hepsini daha sonra Google Home'a bağlayacağım. Benim evde kullandığım akıllı ev altyapısı Google Home üzerine kurulu. Telefonunuzda da bulunan Google Asistan da aslında aynı altyapıya bağlı. İlk olarak birkaç ışıklandırmayı da halletmemiz gerekiyor. Ben de şu anda şu IKEA'nın standart masa lambalarından var. Bunu akıllı hale getireceğim. Bu süreçte bir akıllı ampul kullanmayacağım. İsterseniz buraya bir akıllı ampul takabilirsiniz. Ama akıllı ampullerin bazı dezavantajları var. Mesela bu dezavantajlardan bir tanesi internet gittiği zaman ampulü açıp kapamamız zor olmaya başlıyor. Bunun dışında ampulü konuşmadan ya da telefonunuzu çıkarmadan da kontrol etmek isteyebilirsiniz. Bu nedenden dolayı buraya bir tane akıllı röle takacağım. Bu rölelerin avantajı ampullere göre üzerinde de bir tane tuş bulunması. Bu sayede istediğiniz zaman sanki böyle 2018 yılındaymış gibi üstündeki tuşa basıp da açıp kapayabiliyorsunuz. Ama tabii ki de bunun da dezavantajı şu, sadece aç kapa yapabiliyorsunuz. Bu tür lambalara bir röle takmanın en kolay yolu aslında kendi üzerindeki anahtarını değiştirmek. O yüzden bunu komple iptal edeceğiz. Yapmanız gereken şey şu. Direkt kablosunu kesin. Tabii ki de prize bağlı değilken kesin lütfen. <laughs> Bunun için temel elektrik bilgisine bile ihtiyacınız yok. Tek yapmanız gereken şey rölenin giriş ve çıkışına doğru yerlere bu kabloları bağlamak olacak. Bu yüzden bir yan keski kullanmanızı öneririm. Eğer kablo sıyırıcınız varsa her şey çok daha kolay olacaktır.
Tamamdır. Tek yapacağımız şey daha sonra bunları röleye bağlamak. Aslında bu kadar basit bir işlem. Sonuçta 220 voltla oynuyoruz aslında. Hiç bilmiyorsanız, kendinize güvenmiyorsanız bilen birinden yardım istemenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi çok çok basit bir işlem. Bu tarz pek çok röle var. Bu Sonoff Basic R3 olarak geçen bir model. İsterseniz bunun üzerine açık kaynaklı bir ev otomasyonu sistemi olan Tasmota'yı kurabiliyorsunuz çok kolay bir şekilde. Şimdi bunun bağlantısını şu şekilde yapacağız. Burada kutunun üstünde bir tarafta input yazıyor, yani giriş. Diğer tarafta ise output yazıyor, yani çıkış. Giriş kısmını fişli olan kısma takacağız. Yani prizden enerjinin geldiğini düşünün. Bunu girişe giriyoruz. Çıkış kısmını da lambaya takıyoruz. Yani ampule giden kısma takıyoruz. Devre kartının üzerinde de out yazıyor zaten. Buradaki L ve N'ye, yani aslında faz ve nötre dikkat etmenize gerek yok. İstediğiniz tarafa bağlayabilirsiniz. Aslında rengine göre bağlayabiliriz. Şu anda öyle yapıyorum ama hiçbir önemi yok. Çünkü sonuçta bunu prize takacağımız için iki tarafta da takabiliyoruz. İlk olarak kabloları klemenslere takıp sıkıştırıyoruz. Şöyle bir elle kontrol ediyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. Input kısmına da prizden gelen kablomuzu takıyoruz. Fişli olan. Tamam, bunu da sağlamlığını kontrol ettikten sonra kutusuna yerleştireceğiz. Bu esnada şöyle iki parça var. Bunlar bu kabloları sabitlemek için. Bunları da kullanmanızda fayda var. Kablonun kart üzerine yük bindirmesini engelleyebilirsiniz. Kapağını yerine de takıyoruz. Arkasındaki vidaları da sıkıştıralım. Tamamdır, süper. Şu anda sistemimiz hazır olmalı. Sabitlemek için şu kablo cırcırlarından kullanacağım. Aynı zamanda bunları kullanmanız kablo üzerine yük binmesini de engelliyor. Sonuçta lambayı çekiştirdiğiniz zaman ya da bağladığınız yerdeki uzatmayı vesaire çekiştirirseniz kablo üzerine yük bindirme ihtimaliniz var. Demin taktığımız parçalar bunu engelliyor ama garantici olmakta fayda var. Bence gayet iyi. Artık elimizde akıllı bir masa lambası var. Şimdi takıp test edelim bunu. Bu rölenin üstünde bir tane LED'in yandığını göreceksiniz. Bu şu anda programlama modunda olduğu anlamına geliyor. Yani bunu telefondaki uygulamasına bağlamak için gereken modda. Ama bu moddayken bile şu tuşa bastığım zaman ışığın yanması gerekiyor. Evet. <laughs> Ve tekrar bastığım zaman kapanması gerekiyor. Şimdi bunu telefona bağlayalım.
Bağlayacağımız son bir ışık daha var. Onu da yaptıktan sonra artık hepsini birden Google'a bağlayabiliriz. Çalışma lambamızı hallettik. Şimdi de şu duvardaki anahtarı değiştireceğim. Bu banyonun anahtarı. Burada kullanacağımız şey şu duvar anahtarı. Yine Sonoff marka. Bu deminki rölenin neredeyse birebir aynısı. Bunu duvara monte edebiliyoruz. İstediğimiz zaman içerideki ışıkları vesaire açıp kapamamız mümkün. İçeriye yine bir akıllı ampul takabilirdim ama duvardan kontrol etmek istiyorum. Bazı markaların kendi ampullerini uzaktan kontrol eden duvar anahtarları oluyor. Yani kabloyla bağlamadan kullanabilirsiniz ama hali hazırdaki elektrik tesisatınızı kullanmak istiyorsanız bu en iyi çözüm. Her zaman için kullanacağınız yere uygun bir ekipman seçmeye özen gösterin. Şimdi bunu takmadan önce ilk olarak sigortayı kapayacağım ki çarpılmayalım. Banyo, mutfak. Bu anahtarlarla ilgili şöyle bir mevzu var. Normalde duvar anahtarlarının arkasında iki tane kablo olduğunu göreceksiniz. Bu aslında ikisi de faz. Genelde bunların arkasında nötr olmuyor. Nötr ise bunun çalışması için gerekiyor. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bir elektrikçi çağırıp bu anahtarın arkasına bir nötr çektirmeniz gerekiyor. Bende bir tane var çünkü daha önceden hallettim. Şu kablo. Renkleri kesinlikle standartlara uygun değil bu arada. Nötrün normalde mavi olması gerekiyor. Şimdi bunun bağlantısını yapacağım. Ama bu klipsliymiş. Heh. Tamamdır. Dediğim gibi buradaki faz girişini ve ampule giden kabloyu bulmamız gerekiyor. Bunun için kablolara tek tek bakacağım. Şurada fazı görüyorum. Kontrol kalemindeki ışık yanıyor. Burada yanmıyor. Demek ki bu giriş, yani buradaki line in'e gireceğiz bunu. Line out'a bunu bağlayacağız. Nötre de bunu bağlayacağız ve mevzu bitecek. Yes. Bunun güzel olan yanı aynen demin kullandığımız röle gibi bunu da böyle üzerine basıp açıp kapayabiliyoruz. Wi-Fi ile kontrol etmek dışında istersek de Wi-Fi üzerinden kontrol edebiliyoruz. Böyle bir güzelliği var. Banyoya gireceğim. Telefonu çıkarıp açmak çok anlamsız bir şey ama bu çok işlevli bir şey, o yüzden böyle açabiliyorsun. Sonra da çıkarken kapayabiliyorsun. Ama aynı zamanda bunu artık ev otomasyonunda kullanabilirim. Yani mesela sabaha alarm kurdum. Kalktığım anda ilk yaptığım şey zaten banyoya gelip yüzümü yıkamak. O esnada ışığı açabilir. Bunun dışında gece yatarken ışıkları kapayabilir ki bütün avantajlarına birazdan gireceğiz akıllı ev sistemlerinin. Demin de gördüğünüz gibi birden fazla marka ışık bağladık. Bunların hepsini bağlayacak bir akıllı ev altyapısı kullanırsanız hepsini aynı ara birimden kontrol edebilirsiniz. Ben mesela bu iş için Google Asistan altyapısını kullanıyorum ama bu tamamen tercih. Yani bunun yerine Amazon'un Alexa altyapısını kullanabilirsiniz. Siri'yi kullanabilirsiniz. Açık kaynaklı sistemler mevcut, Home Assistant gibi. Bunun gibi pek çok akıllı ev altyapısını kullanabilirsiniz. Aldığınız ürünün bu sistemlerden biriyle çalışıp çalışmadığına emin olmak isterseniz kutuların üzerindeki yazılara bakabilirsiniz. Mesela bu Sonoff ürünlerin üstünde Works with Google Assistant yazıyor. Aynı zamanda Works with Amazon Alexa yazıyor. Buna ek olarak bir de Benim çok sevdiğim sistemlerden bir tanesi IFTTT destekli olduğu yazıyor. IFTTT farklı farklı sistemleri birbirine bağlamanızı sağlayan bir ara birim. Online böyle web üzerinden kontrol edebildiğiniz. Twitter'da şu hashtag ile bir paylaşım yapıldığı zaman şu ışığı aç bile diyebiliyorsunuz. Yani neden böyle bir şey demek istersiniz bilmiyorum ama bugün şu anda kullanacağımız özelliği bunun Google Asistan destekli olması. Çünkü benim buradaki bütün sistemim Google Asistan üzerine kurulu. Bu cihazları Google Asistan'a bağlamak için telefonuma Google Home ismi verilen bir uygulama kuruyorum ve bu sayede farklı farklı markaların cihazlarını aynı ara birim üzerinden kontrol edebiliyorum. Yani gerekiyorsa 20 farklı akıllı cihaz markasını aynı yerden kontrol edebilme imkanı sunuyor bu bana. Aynı zamanda telefonumun üzerindeki Google Asistan'ı kullanarak da sesle kontrol edebilmeye başlıyorum. Işıkları kapa. Şimdi buna ek olarak tabii ki de evdeki ışıkları ben direkt olarak telefonumdan kontrol etmek istemiyorum sesle. Bu yüzden kullandığım Google Home cihazları var. Aslında yeni isimleriyle Nest deniliyor bunlara. Bu mesela Nest Hub ismindeki bir cihaz. Ekranı olan bir adet Google Home cihazı. Nest Mini mesela bu cihazın ekransızı. Yani aslında tek farkı o. Yani bunun ekranının olması ekstra birkaç özellik kazandırıyor cihaza. Ama bunun dışında içindeki Google Assistant telefonunuzdakiyle ve bu cihazların üzerindeki Google Assistant birebir aynı. Bu cihazları farklı odalara koyarak o odalarda olduğunun farkında olduğu için cihaz, o odaya girdiğiniz zaman sadece ışığı aç dediğiniz zaman o odadaki ışıkları açabiliyor. Aynı zamanda sürekli sizi dinlediği için telefonunuzu çıkarıp ses komutu vesaire vermenize gerek kalmıyor. Yani bir odaya girdiğiniz zaman Google ışıkları aç dediğiniz zaman oradaki ışıkları açabiliyor ya da kapa dediğiniz zaman kapıyor. Bunun dışında her türlü komutu da verebiliyorsunuz. İşte bu serinin ilerleyen bölümlerinde termostattan robot süpürgeye, televizyona, müzik sistemlerine kadar her şeyi bağlayacağız ve bunların hepsini sesle kontrol edebilmenize olanak sağlıyor. Bunun şu anda şöyle bir dezavantajı var. Ne Alexa ne de Google Home yani Nest cihazları henüz Türkçe desteklemiyor. Cep telefonumdaki asistan destekliyor olmasına rağmen bunlar da henüz açmadılar ama geldiği zaman bunları da direkt olarak Türkçe kullanabileceğiz. Mesela bununla da demin yaptığım sürecin aynısını İngilizce olarak gerçekleştirebilirim. Atölyenin tavanına ben bu çekimleri yapabilmek için set ışıkları yerleştirdim ve bu ışıkların hepsini Sonoff rölelerle Google'a bağladım. Bunu yapma nedenim hem kontrol kolaylığı hem de tasarruf sağlayabilmek. Çünkü tavandaki set ışıkları yüksek wattlı ışıklar ve sadece çekim esnasında kullanmam gerekiyor. Böylece kameraları kapadığım zaman sadece sesle Google'a söyleyerek bütün mekandaki set ışıklarını kapayıp açabiliyorum. Hey Google, turn off the studio lights. Bu cihazların ekranı olanların avantajı mesela burada kullandığınız ışıkları gruplar olarak açıp kapayabiliyorsunuz buradan. Mesela Hey Google, show me the studio lights.
Sure.
Burada görebileceğiniz gibi Studio Light ismindeki bütün ışıkları listeledi benim için. Buradan bu listeden istediğimiz ışığı açıp kapamamız mümkün oluyor. Sadece dokunarak üzerine. Ben açıkçası atölyenin her yerine bunlardan koydum pek çok farklı noktaya. Böylece Google beni her yerde duyabiliyor ve her yerden istediğim komutu verebiliyorum. Bir tane Nest Hub kullanıyorum. Bunu kullanmamın nedeni de daha böyle hassas kontrol gerektiren işlemleri bu ara birimden yapabiliyorum. Şimdi görebileceğiniz gibi aydınlatma sistemlerini akıllı evinize bağlamak bu kadar kolay ve daha sonra sesle kontrol etmek de bu kadar kolay. Ama videonun başında da bahsettiğim gibi asıl akıllı ev dediğimiz şey sesle kontrol etmek anlamına gelmiyor. Bunun dışında yapabileceği pek çok şey var evinizin. Mesela cep telefonumun üzerindeki GPS'i kullanarak Akıllı ev altyapım benim evde olup olmadığımı anlayabiliyor. Evden çıktığım zaman ışıkları kapa şeklinde bir aksiyon tanımlayabiliyorum. Bu size ekstradan bir tasarruf olarak dönecektir. Yani sadece havalı olduğu için akıllı ev altyapısını kurmuyorsunuz. Kesinlikle çok havalı bu arada. Böyle çocukluğumdan beri hayal ederdim böyle Star Trek'teki gibi konuşarak bilgisayarı kontrol etmeyi. Böyle inanılmaz bilim kurgu bir altyapı gibi görünüyor bana. Mesela evden çıktığım zaman ışıkları kapaması bana direkt olarak tasarruf olarak dönüyor. Ama asıl tasarrufu evinizin ısıtma ve soğutma sistemini akıllı ev altyapısına bağladığınız zaman görmeniz mümkün olacak ki bir sonraki bölümde bundan bahsedeceğim. Yani bir kombiyi nasıl akıllı hale getiririz ya da akıllı olmayan bir klimayı nasıl akıllı hale getiririz gibi konuları işleyeceğiz. Bunun dışında ilerleyen videolarda kendi akıllı cihazlarınızı nasıl tasarlayabileceğinize dair bazı ufak uygulamalar da göstereceğim. Mesela çok basit bir geliştirme kartı kullanarak Node MCU isminde kablosuz ağınıza bağlanıp gerçekten de bu demin kullandığımız röleler gibi bazı sistemler kurmanız mümkün. Temel elektronik ve programlama bilgisiyle. İlerleyen videolarda İş Bankası ile birlikte size bazı sürprizlerimiz de olacak. Bunları da kaçırmamak için aşağıdan abone ol tuşuna basıp yanındaki zili açarsanız süper olur. Böylece hem bir sonraki videoları hem de bu sürprizleri kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu akıllı ev sistemlerini tartışmak için bir tane Facebook grubu açtık. Bunun adresine de videonun açıklamasına ulaşabilirsiniz. Bu grupta videoda bahsetmeye zamanım olmayan konuları tartışabiliriz ya da kullanmadığım ürünleri tartışabiliriz. Bununla ilgili deneyimlerinizi bu grupta diğer arkadaşlarla paylaşabilirsiniz. Bu sayede en azından neyin neyle çalıştığını, neyin ne kadar iyi çalıştığını görmemiz mümkün olacaktır hep beraber tartışarak diye düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Bu böyle akıllı ev sistemlerine bir giriş bölümü olarak planlamıştım bunu. Sonraki bölümlerde biraz daha gelişmiş sistemlerle devam edeceğiz. Bunları da kaçırmamak için dediğim gibi aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.